Ekrem Başkanımız temel atma töreninde gençlerimize umut, geleceğimize ışık olsun demişti.
Biz insana değer veren, öğrenciye değer veren bir anlayışı temsil ediyoruz.
Ekrem İmamoğlu yeniden yapımına emek verdiği bu güzel okulun açılışında bizlerle birlikte bulunmuyor. Ama kalbi bizimle beraber. İletmiş olduğu mesajını okuyacağım. Resmi açılışı yapılmakta olan Gazi Mesleki Teknik Anadolu Lisesi iki bin yirmi Elazığ depreminde büyük zarar görmüştü. Bu değerli kurumun çok daha işlevli ve donanımlı bir biçimde eğitime başlayabilmesi için yeniden inşa edilmesini İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak biz üstlenmiştik. Bu sorumluluğumuzu layıkıyla yerine getirmiş olmanın, aziz Elazığ'a hak ettiği kalitede bir okul kazandırmanın huzuru ve mutluluğu içindeyim.
Burada bu okulda okuyacak gençlere bugün sizin ardında dünyayı bulacağınız bir kapı açıyoruz sizlere. Bu derslikler sizin hayalleriniz için ışık olacaklar. Bu laboratuvarlar umarım ki meraklarınızı kanatlandıracaklar. Bu atölyeler hayal gücünüzle birlikte bu ülke için umuda dönüşecek.
İşte o zor günlerde Ekrem Başkanımız İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı harekete geçti. Milletvekilimiz Gürsel Erol'un öncülüğünde Milli Eğitim Bakanlığımız ve valiliğimizle protokoller imzaladık. Okul inşaatını başlattık. Allah bize güç verdi. Ekrem İmamoğlu'na güç verdi. Alnımızın akıyla lisemizi tamamladık.
Proje alanımız yirmi dört bin beş yüz metrekare. Okulumuzun toplam inşaat alanı yirmi bin sekiz yüz metrekare. Ama bu alanın yaklaşık on altı bin metrekaresini peyzaja ayırdık. Okulumuz toplam üç bloktan oluşuyor. A blokta otuz bir adet dersliğimiz bulunmakta. iki adet özel derslik, beş adet teknik derslik ve yirmi dört adet de normal dersliğimiz bulunmakta. beş adet laboratuvarımız, sekiz adet atölyemiz, kantinimiz, öğretmenler odası, idari odalarımız bulunmakta. B blokta iki yüz elli iki koltuk kapasiteli çok modern bir konferans salonumuz bütün bölgeye hizmet edecek. Meslek atölyelerimiz var yirmi dört adet, on dört adet laboratuvarımız var. Öğretmen odalarımız ve idari teknik odalarımız bulunmakta. C blokta FIBA standartlarına uygun iki yüz elli seyirci kapasiteli bir kapalı spor salonumuz. Onun üstünde de açık bir basketbol sahamız bulunmakta. Bu okulumuzun tefrişatı da İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından sağlandı.
Burası normal bir okul değil. Burası bir fakülte gibi. Eğitim alanlarıyla, sosyal donatı alanlarıyla, derslikleriyle müthiş. Ve bugün bu okul Türkiye'de örnek olacak bir okul.